Şimdi Orta Çağ'la ilgili bilgi veriliyor ve bu bilgilerin hangisini kanıtladığı soruluyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi Orta Çağ'da Sasanilerle ilgili bilgi vermiş. Sasanilerde ne yapılmış? Kralın Zerdüştlük dininin simgesi olan kutsal ateşin koruyucusu olduğu düşünülmüş. Orta Asya Türklerine gelelim. Ülkeyi yöneten Hakan'ın yönetme yetkisini Gök Tengri'den aldığına inanılmış. Çinliler de imparatorlarının Tanrı'nın oğlu olduğuna inanmışlar. Şimdi Orta Çağ'da görülen bu gelişmelerin yargılarından hangilerinin kanıtlar nitelikte olduğuna bir bakalım. Şimdi o zaman siyasi güç laik bir yapıda mı? Tam tersi, dinden gücünü alan bir devlet yapılanması görüyoruz her birinde. Dolayısıyla laik değiller. Peki din adamları ayrıcalıklı mı arkadaşlar? Şimdi burada dinin etkili bir güç olduğundan bahsedilmiş. Bunda hemfikirizdir umarım. Evet, dinden güç almışlar. Ama din adamlarının konumu nedir? Var mı burada bir bunun cevabı? Hani bunu kendimize bir soralım. Bu şıkkı alan arkadaşlarımız buraya lütfen dikkat etsinler. Din adamları ile ilgili yukarıda hiçbir şey söz edildi mi? Şöyle toplumda konumlandırılır, böyle devlette ayrıcalıkları vardır denildi mi? Denilmedi. O zaman ikinci öncülü de alamayız. Ama üçüncü öncüle baktığımızda meşruiyetin tanrısal olduğu. Ne demek bu meşruiyet? Kabul edilebilirlik. Hükümdar gücünü nereden aldı? Bak, Tanrı'dan aldı. Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıldı. İşte kutsal ateşin koruyucusu olduğu düşünüldü vesaire vesaire. Dolayısıyla dinden alan, Tanrı'dan alan bir yönetim anlayışı var. Cevabımız o yüzden arkadaşlar burada C şıkkı olacak. Bu sorumuzda da yukarıda bilgi veriliyor ve hangisine ulaşılamayacağı soruluyor. Şimdi bakalım, Orta Çağ'da İslam dünyası eski Yunan filozoflarının eserlerinden yararlanmış ve birçok alanda ilerlemiştir. Evet, İslam dünyasının Orta Çağ'da ilerlediğinden bahsetti. Bunda da Yunan filozofların eserlerinin etkili olduğundan bahsetti. Devam edelim. Avrupalılar ise Haçlı Seferleri, Akdeniz ticaretinin canlanması, Müslümanların Avrupa'da varlık göstermesi gibi nedenlerden dolayı Müslümanlardan etkilenmişler ve Antik Yunan felsefesine geri dönmeye başlamışlardır. Böylece Avrupa Orta Çağ anlayışından uzaklaşmıştır. Evet, önce İslam dünyasının eski Yunan filozoflarından yararlandığını, daha sonra da bu Orta Çağ'daki İslam birikiminden Batı'nın faydalandığını anlattı. Devam edelim o zaman. İslam dünyası o zaman bilim, felsefe ve akılcı düşünceye kapalı mı? Değil, kapalı değil. Bu savunulur arkadaşlar. Yani kapalı değil, evet. Açığız, almışız eski Yunan filozoflarından bilgileri. B'ye bakalım. Müslümanlar Avrupa kaynaklarından yararlandığı gibi Avrupalılar da Müslümanların kaynaklarından yararlanmış. Evet, karşılıklı bir etkileşim söz konusu olmuş. İslam dünyasında bazı dönemlerde Avrupa'ya göre daha aydın bir düşünce bulunmuş. E, evet, çünkü eski Yunan filozoflarının fikirlerini alıp kendi birikimleriyle birleştirmişler ve Avrupa'dan daha ileriye gitmişler ki Avrupa'nın daha sonra bunu alıp kullanmak istemesi de bunun göstergesi.
D'ye bakalım. Ekonomik ilişkiler sadece maddi alışverişe değil kültürel etkileşime de neden olmuştur. Evet, Akdeniz ticareti canlanması kültürel etkileşime de neden oldu arkadaşlar. Bunu da alabiliriz. Orta Çağ ile Yeni Çağ arasında kültürel etkileşim uzun süren barış dönemi sayesinde gerçekleşmiştir. Arkadaşlar o kültürel etkileşim barış sayesinde mi oldu? Bak Haçlı Seferi olmuş ya bir kere. Müslümanlar Avrupa'ya gitmişler. Orada siyasi varlık göstermişler. Ya bunlar da bir askeri mücadelenin sonucunda olmuş. Dolayısıyla E şıkkına ulaşamayız. Yani orada bir barış döneminin olduğundan bahsetmek doğru değil. O yüzden cevabımız arkadaşlar E şıkkı olacak. Bu soruda da yine yukarıda bilgi veriliyor ve bu bilgiden hareketle hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Şimdi Orta Çağ'da ticari ürünler üretildiği yerden dünyanın birçok yerine ticaret yolları ve ticari mekanlar sayesinde ulaşmıştır. Örneğin kervansaraylar tüccarların üç gün boyunca ücretsiz yemek ve oda hizmetlerinden yararlanabildiği konaklama merkezleriydi. Ticari mekanlar arasında ise panayırlar yer almış. Şehir merkezlerindeki mekanlara göre daha geniş çaplı ticaret yapılan yermiş panayırlar. Panayırlar ticaretin yanı sıra dini bayramlara ve şölenlere de ev sahipliği yapmış. Şimdi dikkat. Orta Çağ'da ticarette deniz yolu hiç tercih edilmediğine ulaşabilir miyiz bu bilgiden hareketle? Yani hiç çok iddialı bir cümle değil mi arkadaşlar? Ya da daha doğrusu bir kelime. Dolayısıyla ilk bire ulaşamayız. İkiye bakalım. Panayırlarda ticari hayat ile dini hayatın iç içe geçtiği. Hemen bakalım. Panayırlar, son cümleye odaklanalım. Panayırlar burada hem ticaretin yapıldığı yerlermiş. Bakın hem ticaretin yapıldığı yerlermiş hem de dini bayramlara ve şölenlere ev sahibi. O zaman iç içe geçmiş ticari hayatla dini hayat. İki var. Peki ticari malların sigortalatıldığına ulaşabilir miyiz? Buna bu bilgilerden yola çıkarak ulaşamıyoruz arkadaşlar. Hiç var mı yukarıda? İşte zarara uğrayan kervanların mallarına karşılık devlet şöyle bir garanti vermiştir. Şöyle bir güvence sunmuştur. Kar- zararlarını biz karşılayacağızdır gibi bir cümle kullanılmış mı? Kullanılmış. Olsaydı üçüncü öncül alırdık. Dolayısıyla cevabımız burada arkadaşlarım B şıkkımız olacak. Bu soruda da yine yukarıda bir bilgi verilip aşağıdakilerden hangisine ulaşılamayacağı soruluyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi konar göçer topluluklar bir bölgede kalıcı olarak yaşayamadıkları için, yaşamadıkları için tarımsal üretimde bulunmuyorlar. Öyle ya, göçüp gidecek olan adam niye tarımsal faaliyette bulunsun? İhtiyaçlarını hayvancılık ve avcılık yaparak karşılayan konar göçerler üretemedikleri ihtiyaç maddelerini yerleşikler üzerinden yaptıkları akınlarla elde ettikleri için askeri teşkilatlanmaya gitmek zorunda kalmışlardır. Evet, sürekli yerleşikler üzerine, değil mi? Akınlarda bulunacaklar. Öyle erzak elde edebilecekler. Ayrıca eli silah tutan herkes savaşa daima hazır durumda bulunmuştur. Güçlü kaleler ve surlar içinde yaşayan yerleşikler ise Orta Çağ'da daha çok ücretli askerler tutarak kendilerini savunmaya çalışmışlardır deniliyor. Bakalım yerleşik toplumlarda savunma amaçlı mimari yapılanma var mı? E var. Kendilerini kaleler yaparak, değil mi? Güçlü kaleler ve surlar yaparak. Yani o anlamda bir mimari yapılanmaya gidilmiş. O zaman A şıkkına ulaşılır.
B'ye bakalım. Konar göçer topluluklarda herkes ordunun bir parçası olarak görülmüştür. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü eli silah tutan herkesin asker olduğu söylendi. B şıkkına da ulaşabiliriz. C'ye bakalım. Konar göçer toplumlar dışı açık bir hayat tarzına sahiplerdir diyor. Evet, sürekli dışarıya doğru gidip onlara karşı bir, yani yerleşiklere karşı bir akın yaptığından bahsedildi. Dolayısıyla dışı açıktır. Hem kültürel etkileşim açıklardır arkadaşlar, hem de askeri olarak yine akınlarda bulunuyorlar. D'ye bakalım. Yerleşik orduların konar göçerlere üstünlük sağlaması daha kolay olmuştur. Şimdi bu iki tarafın ordusunun karşılaşması ve sonucuyla ilgili hiçbir bilgi yok. Sadece Orta Çağ'da yerleşikler ücretli askerler tutarak kendilerini savunmaya çalışmışlardır diyor. İşte konar göçerlerin de sürekli yerleşikler üzerine akınlarda yaptığından bahsetmiş. Ama burada hiç o yüzden kim üstün gelmiş gelmemiş bunu bilemiyoruz. O yüzden cevabımız çıktı ortaya ama E şıkkında bir okuyalım. Belki yanlış yapan öğrencimiz vardır. Konar göçerlerin savaşçı özelliklerinin gelişmesinde ihtiyaçları belirleyici olmuştur. Evet bakın, üretemedikleri için değil mi? Ne yapıyorlar? Tarım olmadığı için hayvancılık, avcılık yapıyorlar. Onlar da sürekli ne yapıyorlar o zaman? Yerleşikler üzerine askeri faaliyetlerde bulunmak zorundalar. Bundan dolayı da askeri teşkilatlanmaya gitmişler diye sorumuzda zaten bakın burada belirtilmiş. Dolayısıyla şurada hemen belirtilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci sorumuza geldik. Yine bilgi veriliyor. Buna göre Orta Çağ'da ticaretin hızlanmasına bağlı olarak gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı soruluyor. Arkadaşlar hemen okuyalım. Ticaret yolları ve ticari mekanlar sayesinde dünyanın bir ucunda üretilen mal dünyanın diğer ucuna taşınabiliyordu. Taşımacılığın gelişmesi, Doğu Akdeniz limanlarına getirilen malların gemilere yüklenerek Avrupa limanlarına taşınması gibi gelişmelerde ticaretin hızlanmasını sağlıyordu. Şimdi buna bakalım. Orta Çağ'da ticaretin hızlanmasına bağlı olarak sanayi devrimi gerçekleşti mi? Arkadaşlar sanayi devrimi on sekizinci yüzyılda gerçekleşecek. Yani bin yedi yüzlerden itibaren ortaya çıkacak. Orta Çağ'da değil. O zaman birinci öncülü alamayız arkadaşlar. Kültürel etkileşim artar mı? E, tabii ki artar. Çünkü dünyanın bir ucundan diğer ucuna kadar gelinmiş ve ticaret hacmi de artar. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olacak. Burada E şıkkına ulaşan arkadaşlar, birinci öncül alan arkadaşlar şöyle düşünmüş olabilir. Ya hocam işte bunlar yaşandı. Bu birikim birikim birikim. E, ne oldu? Sanayi devrimine neden oldu. Ama orta çağda olmadı. Tamam mı? Burada orta çağda olmasına göre soruyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Soru metnimizi okuyalım önce. Buna göre kavimler göçünden sonra yaşanan gelişmelerin aşağıdakilerden hangisine neden olması beklenmez? Şimdi bakalım. Kavimler göçünden sonra Roma ikiye ayrılıyor üç yüz doksan beşte. Avrupa'da otorite boşluğu oluşuyor. İnsanların korumasız kaldığı bu dönemlerde otorite boşluğunu feodal yapılanmalar doldurmaya çalışıyor. Böylece savunmasız kalan halk güçlü surlarla çevrili şatolarda yaşayan feodal beylerin himayesine alınıyor. Fakat halk bunun karşılığında feodal beyin malı olarak görülmeye başlanıyor. Şimdi o zaman kavimler göçünden sonra merkezi idare sarsılmış mı? E, evet. Otorite boşluğu olmuş. Sosyal sınıflaşma son bulmuş mu? Hop duralım.
Tam tersi ya. Halk feodal beyin malı olarak görülmeye başlamış. Böyle bir sınıflanma daha nasıl olsun yani? C'ye bakalım. Yani B var, cevabımız ortaya çıktı. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı, alalım onu. Ama yine devam edelim. Toplumsal huzur bozulur. Çünkü arkadaşlar artık halk korumasız kalmış. Siyasi denge alt üst olmuş. Yeni devletlerin kurulmasına yine ortam hazırlanmış. Ama B şıkkı son bulmaz. Yani sınıflaşma son bulmaz arkadaşlar. Tam tersi sınıflaşma katı bir şekilde artarak da devam eder. Cevabımız o yüzden B olacak. Şimdi de hukukla ilgili sorumuz var. Justinianus kanunlarında toprak alım satımı kolaylaştırılmış, kilisenin karşı çıkmasına rağmen boşanma hakkı devam etmiştir. Şimdi bakalım Justinianus kanunlarına ait bu özellikler durumlarından hangilerinin göstergesidir diyor. Şimdi böyle olunca kölelik ortadan mı kalkar? Yani çok yok. Sadece toprak alım satımı kolaylaşıyor. Boşanma hakkı devam ediyor. İnsanlar ayrılabilir, çiftler ayrılabilir. Dini otorite zayıflamaya başlar mı? Aa dikkat! Kilisenin karşı çıkmasına rağmen. O zaman dini otorite zayıflar. İki var. Özel mülkiyet gelişir mi? E, toprak alım satımı kolaylaştırılmış. Özel mülkiyet de gelişir. Buradaki en kolay sorularımızdan bir tanesiydi. Cevabımız o yüzden D şıkkı olur. Sekizinci sorumuzda da bir metin veriliyor. İslam dünyasında yaşanan bu değişim aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir deniliyor. Hemen bakalım. Orta Çağ'da İslamiyet'in yayılmaya başlaması sonucunda birçok İslam devleti kurulmaya başlanıyor. Yahudilik gibi ırka dayalı olmayan İslamiyet daha evrensel bir özelliğe sahip olmuş. Fakat zamanla İslam dünyasında Emeviler, Abbasiler ve Fatimiler gibi devletler kurulmuştur. Çok önemli bir konu. Dikkat edelim arkadaşlar. Yani İslamiyet'te ırka dayalı bir yönetim yok. Irka dayanmıyor ya da bir ırka ait bir din değil. Ama zamanla devletlerde Emevi, Abbasi, Fatimi gibi hanedanlar oluşmuş. Şimdi bu değişim hangisinin göstergesidir? Din kuralları yönetimde etkili mi olmuş? Ya bunun göstergesi değil. Yani şimdi bu doğru bir bilgi ama burada bu durum bunu göstermiyor. B'ye bakalım. Siyasi rekabet mezhepleri mi ortaya çıkardı? Şimdi ya doğru gibi görünen yine şıklardan bir tanesi, iyi bir çeldirici. Mezhebin olduğundan bir bilgimiz yok burada. Ama bir rekabet yaşanmış hissiyatı veriyor. Emevi, Abbasi, Fatimi kuruldu ama buna vurgu yapılmıyor arkadaşlar. Irka dayalı değil ama bir hanedan kurulmuş. Ona bakılıyor. Soy dayanışmasının öne çıktı. İşte bu. Yani burada ne var arkadaşlar? Bir hanedan kurulmuş ya. Soy dayanışması var. Emevi hanedanının soy dayanışması var. Sonra Abbasilerin e, ki keza aynı dönemde yaşayan Fatimilerin bir soy dayanışması var. Bunu anlıyoruz. Ama dini ayrıcalıklara sahip gruplar oluştu mu? Bu da güzel bir çeldirici ama yok. Yani ekstra bir dini sınıftan bahsedildi mi? Bunun şöyle bir ayrıcalığı var denildi mi? Denilmedi. Dolayısıyla D'ye dolaşamam. E'ye bakalım. İslam hükümdarlarının seçimle iş başına geldi. Şimdi bak ya doğru bir bilgi gibi görünebilir. Özellikle dört halife döneminde bu var gerçi ama hani O akla gelip de bu şıkka ulaşılabilir ama burada hiç onunla ilgili bilgi yok ki Emevi, Abbasi, Fatimi hanedan var. Dolayısıyla seçim yok arkadaşlar. Hanedan içerisinde el değiştiren bir hükümdarlık var. Dolayısıyla ırka dayalı olmamasına rağmen C şıkkının ortaya çıktığını görürüz. Yani soy dayanışması. Şimdi de Cengiz Han yasası ile ilgili bir sorumuz var. Soruyu okuyalım. Moğollarda yani Cengiz yasasında elinde çalıntı at bulunan kimse onu iade etmekle yükümlüydü. Bu kişi ceza olarak dokuz at daha vermeliydi. Eğer atları vermeye gücü yoksa çocuklarını vermeliydi. Çocuğu da yoksa idam edilirdi. Şimdi bakın, çalıntı at var elimde. Gidip sahibine vermeliyim. İade edeceğim ya da kime devlete veririm, o bulur belki. Ama iade etmek zorundayım arkadaşlar. O zaman toplumsal bir düzen sağlanmaya çalışılıyor mu? E, evet. Çünkü ya çalıntılığın ya da şey daha doğrusu hırsızlığın önüne geçirmeye çalışılıyor. O zaman bir var. Kolektif cezalandırma var mı? Kolektif cezalandırma nedir? Arkadaşlar bir kişi suçludur ama bak o yoksa çocuğunu verecek. O yoksa şunu verecek. Ne oluyor? Bir kişiden genele veriliyor. Yani kolektif bir cezalandırma var. İkinci öncül de var. Müsaade sistemine son verildiği demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Müsaade devlet tarafından bir kişinin mallarına el konulması. Bununla ilgili burada bilgi yok ki. Müsaade sistemine son mu verildi? Müsaade sistemi devam mı ediyor? Hiçbir bilgimiz yok. Dolayısıyla cevabımız bir iki olup C şıkkı olacak. Bu soruda da bir bilgi verilmiş ve yargılarından hangilerine ulaşılabileceği soruluyor. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sına damga vuran feodalite rejiminde hayat nasıl geçiyormuş bakın. Sur, kale ve şatoların içinde geçiyor. Şimdi o zaman dışa kapalı bir toplum olur mu? Olur. Çünkü bunlar kendi surları içerisinde dışa kapalı bir hayat yaşıyorlar. Ticari rekabet yaşanır mı? Dikkat! Zaten dışa kapalı olduğu için ticari rekabet de olmaz. Yani dışa açılmadıkları için bir rekabet de söz konusu olmaz. Bakın aslında bir şık diğer şıkkı elemiş oluyor ya da bir öncül işte. Devam ediyorum. iki yok bir var. Pazar ekonomisi gelişti. Tam tersi pazar ekonomisi kapalı olur. Dolayısıyla cevabımız burada sadece bir olan şıkkımız A şıkkı olacak. Evet, bu testimizle birlikte bölüm sonu tekrarımız da sona erdi. Yani Orta Çağ'da Dünya ünitesini bitirdik. Bir sonraki ünitemizde tekrar birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.